İstikbalim bu akşamki yemeğe bağlı. Aman yüzümü kara çıkartmayın.
Efendim siz hiç merak etmeyin. Bu gelecek olan misafirleriniz bakan mı, müdür mü?
Ne bakanı ne genel müdürü ya. Daha önemlisi diyorum Kamil Bey. Bu gelecek olan adamlar dünyanın en önemli çamaşır makinesi fabrikalarından birinin Orta Doğu genel sorumlusu.
Çok hoş efendim.
Bu akşam burada bu adamları memnun edebilirsek ben Deniz Türkiye'nin çamaşır makinesi kralı olacağım. <laughs>
İnşallah efendim, inşallah. Günümüzde çamaşır makinesi oldukça önemli bir yere sahip. Nitekim kirli çamaşırları olanların sayısı bir hayli arttı. Bu gelecek olan misafiriniz hanımıyla mı gelecekti?
Ha evet evet, hanımıyla geliyor ama hanımı sarı gülleri çok severmiş. Aman masada ihmal etmeyin, mutlaka olsun.
Efendim bahçemizde mevcut, masaya ekleriz.
Senin için bu gereksiz bir ayrıntı olabilir şimdi ama bu tarz adamlar ayrıntıya çok önem verirler. Aparatif olarak da viski. Viski ama Valentine's olması lazım. Aşağısı olmaz ha.
Hay hay.
Sağlam şişe olsun. Orada bir olarak ne vereceğiz?
Ordör olarak karides kokteyli.
Aa güzel güzel. Karides kokteyli olur güzel.
Şenol! Şenol! Şenol!
Merhaba Sebahat.
Şenol! Bakıyorum iyisin. Karides, kalamar, timsah. Ben onlardan almayayım. Sen de bana bir tane konyak ver. Şurada içeyim efendi gibi. Ne bakıyorsun lan? Bir dakika Şenol. Ne bakıyorsun? Tanıyamadın mı? İnek. Ben bu garsonu hiç sevmedim Şenol. Fotoğraf negatifi gibi bakıyor.
Gel Sebahat gel. Gel şöyle kardeşim gel. Gel. Ya iyi ki geldin. Seni gördüğüme çok sevindim ama bak önemli bir iş toplantı var. Biz onu konuşuyorduk. Müsaade et bize biraz ya.
Tabii. Yalnız konuyu al Şenol. Oturuyorum.
Sonra Kamil Bey.
Efendim sonra günün spesiyalitesi olarak patlıcan au gratin.
İyi ama ben bıldırcın da istemiştim.
Hay hay bıldırcın da ikram edebiliriz. Yanında buzbağı mı tercih edersiniz?
Ya buzbağı olur mu? Saçmalamayın Kamil Bey ya. Hatırlı misafirim diyorum. Bojole tabii.
Hay hay Beaujolais.
Ya Şenol.
Ne?
Bırakın şimdi Beaujolais, Mojoley'i. Nerede bizim konyak? Bak. Bak. Yok. Servisinizden hiç memnun değilim Şeyh Şamil Bey.
Kamil Bey arkadaşı bu duble konyak getirelim. Yemeğin sonunda da şampanya unutmayalım. Aman Fransız şampanyası olsun. Dessert olarak.
Efendim siz onu bana bırakın.
Bakıyorum beni gördüğüne hiç sevinmedin Şenol.
Sevindim ya, niye sevindim? Siktir lan, sevinmedim. Ya sevindim Sebahattin'cim, sevindim ya. Ama dedim ya önemli bir toplantım var. Kafam orada, kusura bakma, özür dilerim.
Yo yo yo, özüre mazerete gerek yok. Biz senin için Bir ışığla içtiğim meyhaneden çıktım sevinçle. Öyle bir çıkmışım ki hesabı bile ödemedim. Bak para hala cebimde.
Efendim beyefendi arkadaşınız galiba.
Evet arkadaşımdır.
Arkadaşım, 30 yıllık arkadaşım ben o. Canımı veririm onun için. Şenol Şener için kolunu kes deseler şak diye keserim, iki de parmak ilave ederim ama kolu kesince parmak zaten <laughs> neyse. Boş durmayalım. Çalış negatif.
Ya Sebahati belli ki sabahtan beri içiyorsun, yazık ya, içme bu kadar.
<laughs> Bak. Nasıl düşünüyor arkadaşını görüyor musun? Biz bunlar var ya, ilkokulda beraber, ortaokulda beraber, lisede beraber sınıfta şaktık, ilk kerhanede beraber. Uhu diyor, sana diyor, doldursana Şemsettin Bey.
Getir getir.
Bilmezsin seni ne kadar severim Şenol. Bir kardeşten öte severim seni.
Bilirim Sebahat ya. Kalp kalbe karşıdır be kardeşim.
Aa, evlerimiz de karşı karşıyaydı. Altı parmak. Ulan askerliği bile beraber yaptık be. Sırf bunun için öpeceğim seni.
Şenol! Buradayım, burada.
Şenol!
Buradayım.
Neredesin? Geliyorum.
Sebahattin yavaş.
Günüm güzelleşti. Ne diyorum?
Askerlik diyordun.
Daha askerlik başka. Askerliğin yeri bambaşka yer demişken benim yerim nerede? Ben neredeydim?
Bak da orada oturuyordun.
Ben ta orada mı oturuyordum?
Evet.
Ben ta oradan ta buraya ışınlandım mı amına koyayım?
Sebahati kuş misali işte insanlar. Gel gel götüreyim ben seni.
Gidiyoruz. Tam yerinde arkadaş. Sinamekere.
Sebahati yeter, böyle içersen kaldıramazsın ya.
<laughs> Bir dakika. Şenol Şener. Neyi kaldır ama? Kimi kaldır ama? Ulan ben bir kaldırırım, 3 gün inmez. Seni içkiliği içtiğini sabah kulağıma döktüm ben. Ne bakıyorsun? Doldursana Tanzer Bey.
Getir bana da getir.
Hay hay.
Sana bir şey soracağım Şenol. Ama elini vicdanına koy. Şenol, vicdan organ olarak ya nerede?
Ya sor lan ne soracaksan.
Sen benim seni sevdiğim gibi sever misin?
Severim.
Sevmez.
Severim.